Herkese merhabalar. FBİAD TV olarak yine bir etkinlikte birlikteyiz. FUNİAD'ın düzenlediği bir etkinlikte yabancı misafirlerimizin bulunduğu, içeride de sizlerle tanıştıracağımız konuklarımız var. Şimdi içeri girip dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimizle Fenerbahçe'yi ve Türkiye'yi konuşacağım. Şimdi yanımızda Erasmus Öğrenci Topluluğu Başkanı Ali var. Organizasyon hakkında sizden de bilgi alabilir miyiz?
Tabii, merhabalar, Ali ben. Biz FUNİAD'la beraber bir projeye başladık. Projenin temelinde hepimiz farklıyız ama hepimiz eşsiziz adı altında bir projeye imza attık. Hem bu Fenerbahçe'mizin görünürlüğünü arttırmak hem de bu farkındalığa biraz vurgu yapmak istedik. Bunun için FUNİAD'a çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp bizle bu projede oldukları için. Umarım bundan sonra daha güzel projelere imza atarız. Hepimiz için hayırlı olsun diyeyim.
FUNİAD Başkanımız Furkan Bey yanımızda. Şimdi organizasyon hakkında kendisinden bilgi alacağız.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. FBİAD TV olarak bugün de bizi yalnız bırakmadınız. Öncelikle bu derneği destekleyen FBİAD Derneğimize teşekkür ediyoruz. Bugün bizlerle olan He4She Türkiye Koordinatörlüğü'ne, ESN Türkiye ailesine ilgilendikleri için teşekkür ediyoruz. Kısaca etkinliğimizden bahsedeyim. Etkinliğimiz kahvaltıyla başlıyor. Ardından toplumsal cinsiyet atölyemiz var. Onun ardından stadyum turumuz gerçekleşecek. Stadyum turumuzun ardından Küçük Su Kasrı, Boğaz'ı gezdireceğiz arkadaşlarımıza. Onun ardından tekrardan 5 çayı ve sonlandıracağız. Buradaki asıl amacımız hem yabancı öğrencilerimize Türkiye'yi tanıtmak, hem Fenerbahçe'mizi tanıtmak, hem de toplumsal bir sorunu ele almak aslında. Bunu sağladığımıza inanıyorum bugün açık.
Biraz sosyal farkındalık diyebilir miyiz buna?
Aslında tamamen o. Biz FUNİAD olarak bunu gözetiyoruz çünkü. Dokunduğumuz insanların Fenerli olması bizim için önemli değil. Yeter ki insanlara dokunabilelim modundayız biraz daha. Biraz daha önem vermeye başladık sosyal sorumluluk işlerine diyebiliriz. Tekrardan FBİAD ailesine desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi misafirlerimizden biri yanımızda. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Hello, can we get to know you?
Hello, merhaba. My name is Martina and I come from Italy. I'm here for the Erasmus project and I'm studying in Altınbaş University.
Merhaba, adım Martina. İtalya'dan geliyorum ve Altınbaş Üniversitesi'nde okuyorum.
Peki daha önce Türkiye'ye geldik mi?
Have you come to Turkey before?
No, this is my first time and I have to say I love Istanbul. It's such a beautiful city.
İlk defa geldim. Burada ilk defa bulunuyorum. İstanbul çok güzel bir şehir, onu söyleyebilirim.
Peki Türkiye'de bulunmak ne ifade ediyor?
How does it feel to you to be in Turkey? Yeah, for you.
Well, it's been difficult in the first moment because it's such a different place, because I come from the south of Italy, so I discovered a new culture. But I must say I love it. Now that I've been here for like 2 months, it's so nice.
İlk başta benim için zordu çünkü Güney İtalya'dan geldim. Alışmam çok zor oldu ama şu an 2 aydır buradayım, o yüzden sevdiğimi söyleyebilirim.
Çok güzel. Peki Fenerbahçe ismini daha önce duydunuz mu ya da biliyor muyuz?
Have you heard about Fenerbahçe before or do you know something about Fenerbahçe?
No, that's my first time, to be honest. <laughs>
Hayır, bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse ilk defa duydum.
Hi, my name's Sabrina, and I'm from Malaysia. Yeah.
Merhaba, adım Sabrina, Malezya'dan katılıyorum.
No, this is my first time in Turkey, and I feel like Turkey is a very beautiful country.
Türkiye'de ilk defa bulunuyorum ve bence çok güzel bir ülke.
This is my first time, actually. I'm so excited to go and roam around the tour. Yeah.
İlk defa diyorum, benim için çok heyecanlı stadyumu vesaire görmek, o yüzden heyecanlıyım.
Futbolla aramız nasıl? Futbol sever miyiz?
How is your relationship with football?
It was okay, but I like Manchester United. <laughs>
İyi, Manchester United'ı tutuyorum.
My name is Sebastian. I'm from Mexico. Yay. <laughs> Yes, I'm from Mexico. Mexico.
Daha önce Türkiye'de bulunduk mu?
Have you been in Turkey before?
No, this is my first time in Turkey. It's actually my first time in Asia. It is beautiful. The people are so warm, so welcome, and the food is amazing here. I love it so much.
Adım Sedat. Azerbaycan'danım. Evet, Fenerbahçe'yi seviyorum. Azerbaycan'da olsa Fenerbahçe'yi bilen çok fazla insan var. Çok fazla taraftarı var. Herkes aslında Fenerium'un açılmasını istiyor Azerbaycan'da. Bunu söylemek istiyorum. Böyle. Küçüklüğümden beri Fenerbahçeliyim.
Orada da büyük bir taraftar var, öyle diyebilir miyiz?
Çok büyük bir taraftar var. Gerçekten inanılmaz bir taraftar var. Fenerbahçe lig maçları olsun, Avrupa maçları olsun, inanılmaz bir kitle var. Herkes kafelerde falan toplanıyor, sinemalarda toplanıyoruz, maçları izliyoruz. Büyük bir kitle var yani. O yüzden inşallah bir gün Fenerium'da görürüz.
Peki siz daha önce Türkiye'de bulundunuz mu?
Bir kere bulundum. 2 yıl önce bir kere bulundum ve Kasımpaşa maçında gitmiştim. Evet, hatırlıyorum. İnşallah bu yılda nasip olursa bu yılda gitmek istiyorum.
En büyük Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe. <laughs> En büyük Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe.